İşte Beşiktaş Teknik Direktörü Ole Gunnar Solskjaer'in açıklamaları, geldiğimde Beşiktaş olması gereken yerde değildi. Bu sene inancımız var, şu an çok pozitif bir enerji içerisindeyiz. Bu sezondan umutluyuz. Oyuncularımın gözlerine baktığımda o ateşi görebiliyorum. Beşiktaş'tan bana ilk teklif geldiğinde ben de ilgilenmiştim. O dönem olmadı, Santos geldi. Ardından 6 ay geçti, yine Beşiktaş ile görüşmem oldu. Yine olmadı, Joe geldi. Fakat sonrasında Serdal Adalı geldiğinde, onda farklı bir vizyon olduğunu gördüm. Türkiye'de olumsuz anlamda söyleyebileceğim tek şey sosyal medya. Sosyal medyadaki eleştiriler gerçekten çok fazla. Bu durum bazen oyuncular için büyük sıkıntı yaratabiliyor. Hem eleştiri hem de övgü fazlasıyla var. Bazen öyle yoğun eleştiriler oluyor ki oyuncularım işlerine odaklanamıyor. Tam tersi de olabiliyor, inanılmaz derecede övgü oluyor, bu da oyuncuların kariyerlerine odaklanmasını zorlaştırıyor. Oyuncu, kendini kaybedebiliyor. Bana çok uyan bir süreç oldu. Yaratmak istediğim takımla başkanımızın vizyonu birbirine çok uyuşuyordu. Zaten Beşiktaş'a ilgim hep vardı. Türk futbolunda oyuncular çok fazla yere yatıyor. Maç en fazla 45 dakika oynanabiliyor. Ayrıca sosyal medyadaki eleştiriler ve övgüler çok fazla. Bazı oyuncular o kadar eleştiriliyor ve övülüyor ki kendilerini kaybediyorlar. Heyecan verici oyuncular transfer ediyoruz. Sezonun başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.